Şimdi İsrail'in asıl hedefi Fordo neden önemli? Bir bakalım hep birlikte sizlere. Tahran'ın yaklaşık yüz altmış kilometre güneyinde, Kum kentinin yakınlarında yer alıyor. İdris Bey, gör, oradan
Şurada işte burada bir kum kenti var. Hemen dibinde zaten burası stratejik olarak işte Tahran'la Kum arasında bir yer.
Hı.
Hemen aşağısında da İsfahan'a giderken de Natanz'ı görürsünüz. Bölgeye sokma, koymalarının temel nedeni şu. Ülkenin tam çok içi, İran büyük bir ülke. Ee, Avrupa ile mesela karşılaştırdığınızda çok büyük bir yer olduğunu görürsünüz.
Bu yüzden hedefte.
Ee, Tabii ve şöyle bir şey de var. Şiiler için kutsal olan, e, e, o bölgedeki Şiiler için, özellikle İran'daki Şiiler için kutsal olan e, kumun çevresinde yapılmasının temel nedenlerinden bir tanesi de eğer buraya bir saldırı olursa kumun da etkilenmesi durumu var ve o durumda da e, sadece İran değil bölgedeki işte diğer Şiilerin de büyük tepkisini çekebilme ihtimalinin yüksek olduğu söylenir.
Fordo nükleer tesisi uranyum zenginleştirme tesisi olarak faaliyette. Yani İran için önemli.
Evet, şöyle bir şey var. iki binlerin başında kuruldu, iki bin altı diye hatırlıyorum. Natanz'ın daha büyüğü, daha gelişmişi olarak kuruldu. Rusların desteğiyle kurulduğu işte bilgisi var. Kimisi diyor ki seksen metre, kimisi diyor yüz metre. Hatta bunu sekiz yüz diye söyleyenler de var. Fordo tesisi yerin o kadar altında. Tabii üstünde de bazı şeyler, bazı işte havalandırma sistemleri var ama asıl meselenin olduğu işte uranyumun zenginleştirdiği yer yerin çok altında deniyor. Bundan dolayı da İsrail'in saldırıları e, Fordo'ya şu ana kadar herhangi bir etki edememiş gibi görünüyor. O da bir mesele olarak karşımıza çıkıyor.
Fordo'ya uranyum zenginleştirme oranı iki bin yirmi iki yılında yüzde altmışa çıktı.
Şimdi İran bunu aslında iki binlerin ortalarında saklıyordu. iki binlerin e, on, iki bin on beşte galiba bir İsrail e, uydusu üzerinden buradaki durum görüntülendi. Ondan sonra e, açıklamalara yansıdı. Burada bir zenginleştirme programının yürütüldüğü söylendi.
Hı hı.
E, sonrasında Amerika e, devreye girdi. İşte Obama'nın açıklamaları var iki bin on altı gibi buradaki süreci takip ettikleri yönünde. O zaman işte Amerikan başkanı olan kişinin. E, sonrasında buraya geldiğimiz noktada şunu gördük. Burada e, zenginleştirme sürdü. İddiaya göre hatta seksenlerin doksanların üzerinde bir zenginleştirme olduğu söyleniyor. E, tam rakam bilinmese de Tabii ki tam rakam bilinmese de e, çok hassas bir şey bu.
yirmi ikiden sonra mı? Hı hı.
dört yüz yüzde işte dört yüz, dört yüz kilo oranında uranyum zenginleştirmesi yapıldığı, dört yüz sekiz diyen var, dört yüz altmış diyen var. İran'ın elinde işte nükleer silah yapabilecek kapasitede uranyum olduğu söyleniyor.
Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na göre de bu oran yüzde doksana çıkarsa İran en az altı nükleer bomba üretebilir.
Şimdi yüzde doksana çıktı diyenler de var ama bir de şöyle bir durum var. Bu işte Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun başındaki ismin e, buradaki e, İran'ın yaptığı çalışmaları İsrail'e götürdüğü yönünde İran'ın, Tahran'ın suçlamaları da var. Onu da söylemek lazım. Burada şunu şunu bilelim. İran'ın elinde dört yüz kilonun dört yüz sekiz diyen var, dört yüz altmış diyen var, tekrarlayalım. Bu açık kaynaklara yansımış durumda. İsrailli bazı uzmanlar bunun dört yüz altmış olduğunu söylüyorlar. Şöyle bir karşılaştırma yapmak lazım Meltem. Eğer e, Amerika'nın Hiroşima'ya attığı bomba e, otuz iki bir yerde, otuz iki bir yerde altmış dört kilo uranyum vardı. dört yüz altmış dersek işte bölersen altı yedi tane, oradaki rakam da en az altı deniyor farkındaysan. altı yedi tane nükleer bomba üretme ihtimali olduğu söyleniyor. Şunu diyenler de var, açıkça söylemek lazım. Hatta Türk nükleer uzmanlar arasında da söyleyenler var. Burada İran'ın bir nükleer silahı olabilir, nükleer e, bombası üretmiş, bomba üretmiş olabilir diye de konuşanlar da var. Hatta bu da bir şey ama bu tabii şüpheyle yaklaşılması gerekiyor. Niye? Çünkü bugüne kadar geldiğimiz noktada Amerika'nın Irak'ı işgal ederken de nükleer silah üretiyorlar bunlar dediklerini, Suriye'yi vururken de bunlar nükleer silah üretiyorlar dediklerini, işte ki işte toplu katliam yapmak için ürettik diye söylediklerini biliyoruz. Hı hı. Bu da buradaki tabii üretti ifadesine, İran nükleer silah üretti ifadesine mesafeli olmamızı sağlayan bir şey. Hali hazırda zaten İsrail'in doksandan fazla nükleer bomba ürettiği biliniyor.
Nükleer patlarsa biz anlayabiliyor muyuz yoksa bu gizlenebilecek bir şey mi?
Onun yani deneme, bak şöyle bir şey var. Nükleer silah üretmiş ama denememiş olabilir İran deniyor. Bunun e, testlerinin yapılmadığı biliniyor. E, ama ürettiği yönünde iddialar var. Ama şu gerçek, bugüne kadar İran bir yerde nükleer test yapmadı.
Hmm.
Ama İsrail'in bunu yaptığı, bunu ürettiği bin dokuz yüz elli sekiz İsrail'in kurulmasından on yıl sonra, yani e, bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail kuruluyor. bin dokuz yüz elli sekizde İsrail nükleer e, işte tesisini kuruyor, nükleer çalışmalarına başlıyor. O dönemde e, Amerikan başkanı olan işte e, John F. Kennedy'nin bir şekilde öldürülme hikayesi var.
Hı hı.
Bu öldürülmesinden sonra komplo teorileri üretiliyor. İsrail'in nükleer silahına izin vermediği için e, Kennedy öldürüldü diyenler de var. Amerika'da da hali hazırda bunu söyleyenler de var. Sonra geldiğimiz noktada altmışlarla birlikte Fransa'nın özellikle e, e, şeye e, İsrail'e bu konuda nükleer silah üretmesi konusunda destek verdiği biliniyor. yetmişlerle birlikte elinde nükleer silah olduğu Amerikan e, şeylerine, belgelerine yansıyor.
Onun sonrasında yetmişlerden sonra bu konu hala bilinemiyor. seksen altıda o, o nükleer santral, işte o Dimona denilen nükleer santralde çalışan Mordechai Vanunu diye bir isim. Hatta bu kendisi kitapta yazdı. Yaptıkları kitapta kitaplara da konu oldu. Bir İngiliz gazetesinde İsrail'in elinde nükleer silah var diyor. seksen altı yılıydı hatırlar, hatır, hatırladığım kadarıyla. Sonra İsrail bu kişiyi e, bal tuzağıyla İngiltere'den çıkarıyor, İtalya'ya götürtüyor. doksanların ortalarında doksan dört ya da doksan üç gibi bu kişiyi İsrail yakalıyor, e, ülkesine getiriyor. iki bin dörde iki bin beşe kadar, hatta iki bin iki binlerin ortalarına kadar bu kişi hapiste kalıyor. Sonrasında da İsrail bunu salıyor ama serbest bırakıyor ama şu anda hiçbir şeye ulaşabilirliği olmayacak bir şekilde serbest bırakıyor. Ülkesinde hain olarak görünen bir isim dönüşüyor Mordechai Vanunu. Niye? Çünkü ülkesinin, İsrail'in, ki dünyanın en önemli tehdidi olarak görülüyor şu anda, İsrail'in elinde nükleer silahı olduğunu bildiren kişi olarak biliniyor. Fordo'ya göre İsrail bin dokuz yüz elli sekizde düşünün, elli sekiz, iki bin altıda Fordo'nun kuruluşu, bundan yüz, yaklaşık altmış yetmiş yıl önce silah üretimine başlamış gibi görünüyor.
Şimdi bu arada e, Netanyahu işte e, İran'ın elinde nükleer silah var diyerek biliyorsunuz on üç Haziran'da e, bu savaşı başlattı. Ama e, Netanyahu bunu tam otuz yıldır e, söylüyor. E, peki C N N International bu konuda bir haber yaptı. O haberin şöyle bir içeriğine bakalım mı hep birlikte? Sonra İdris Bey'le konuşacağız harita üzerinde. Önemli. C N N International'da ne oldu peki? Hemen bir bakalım.
The deadline for attaining this goal is getting extremely, is extremely close. And Iran, by the way, is also outpacing Iraq in the development of ballistic missile systems that they hope will reach the eastern seaboard of the United States within fifteen years. By next spring, at most, by next summer, at current enrichment rates, they will have finished the medium enrichment and move on to the final stage. From there, it's only a few months, possibly a few weeks, before they get enough enriched uranium for the first bomb. The foremost sponsor of global terrorism could be weeks away from having enough enriched uranium for an entire arsenal of nuclear weapons. That would place a militant Islamic terror regime weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
C N N International doksan beşten başlatmış galiba.
Diğer haritayı alalım.
doksan altıdan başlatmış.
Evet, doksan altıdan başlatmış.
doksan altı. Bu, bu açıklamaların asıl başladığı tarih doksan iki. Yani Amerika'nın Irak'ı birinci Körfez Savaşı'nın Irak'ı ilk işgal denemesinin olduğu yıl.
Hı hı.
doksan ikiden sonra gelinen süreçte her üç ayda, beş ayda, bir yılda, iki yılda bir, üç yılda işte bir yıl içerisinde İsrail, İran nükleer silah tabii tabii söylüyor.
Sürekli bunu söylüyor. Haritayı bir alabilir miyim? Ee, şimdi o haritaya göre e, bu değil, bir öncekine. Şimdi biz dedik ki orada Natanz var. İşte aynen. Burası nükleer merkezi e, İran'ın.
Hı hı.
Şimdi burada burada da yine, evet, burada da gene tesis var.
Nükleer e, tesisleri, evet.
E, uranyum dönüşüm tesisi İsfahan'da, e, ağır su reaktörü.
Ayrıştırıyor, birkaç bölgeye dağıtıyor.
Şimdi niye Trump niye sadece burası için bunu sadece biz yapabiliriz diyor.
Hedef çünkü e, biraz önceki haritada da o var aslında. Bir, bir senin e, az önce değiştirdiğimiz haritada koyarlarsa arkadaşlar Fordo'ya Fordo'ya bakın şimdi İsrail'in eski bir başbakanı var.
Hemen bakalım oraya.
İsrail'in eski bir başbakanı var, Ehud Barak. Ehud Barak'ın açıklamasında şöyle bir şey söylüyor.
Tamam.
Geçen gün bir e, uluslararası kanala konuştuğunda şunu diyor. Diyor ki ne, ne İsrail ne Amerika İran'ın elindeki nükleer e, e, reaktöre, nükleer e, bombaya etki edemez. Oradaki e, işte Fordo tesisini vuramaz. Vursa da etkileyemez diyor. Bu, çünkü yerin çok altında olduğunu söylüyor.
Niye?
E, şimdi Ehud Barak'ın bilgisi üzerinden baktığımızda şunu görüyoruz. Evet, e, bir felakete yol açmamak gerekiyor aynı zamanda. Çünkü orada bir nükleer tesis vurulursa buradaki nükleer serpinti o bölgedeki insanları değil Arap dünyasını da çok etkiliyor. Rüzgarla birlikte Arap Yarımadası'na inme ihtimalinin de çok olduğu söyleniyor. İşin o kısmını bir kenara bırakalım. Amerika'nın ve İsrail'in de şeyi şu, e, e, işte bu Mother of Bomb dedikleri, şu M O P dedikleri şey e, Meltem, Mother of Bomb'un yani e, bombaların annesinin e, dediği ifadenin şeyi, e, nasıl söyleyeyim, e, kısaltılması. Şimdi G B U elli yedi diye bir bomba var Amerika'da. B iki bombardıman uçakları, North, bu işte bu B iki savaş uçağı Northrop Grumman'ın bu dünyaca ünlü bir, tabii eğer saldırabilirler, saldırırlarsa daha ortada bir şey yok.
Bu İran'a saldırdıkları savaş uçağı bu mu?
Hı. Konuşulan konu.
Ha, Amerika'nın hayır Amerika'nın İsrail'e gönderdiği bu değil mi?
Amerika'nın elindeki silah bu. Yok, Amerika'nın elinde var, İsrail'de yok bu.
Ha, bu sadece Amerika'nın elinde. Tamam.
Şimdi Amerika diyor ki, İsrail diyor ki gel diyor bizimle birlikte savaşa gir diyor. Bu savaş e, silsilesi içerisinde bizimle birlikte bu silahı kullanarak, yani bu bomba savaş uçağını kullanarak, bu Northrop Grumman diye çok ünlü bir Amerikan silah firmasının ürettiği dünyaca ünlü bir e, savaş uçağı bu. Ve bu Amerika'nın dışında hiçbir ülkede yok bu savaş uçağı. Amerika başka ülkelere bu savaş uçağını vermiyor. Ayrıca bu bombayı da vermiyor. Bu da sığınak delici on üç bin altı yüz kilo e, değerinde bir e, kilo ağırlığında bir bomba. Bunun Sığınak delici özelliği olmasından dolayı işte buradaki Fordo'yu tesisini ki yerin altında dedik ya, yüz diyen var, doksan diyen var, sekiz yüze kadar indiren var. Yani yerin sekiz yüz metre altında olduğunu söyleyenler de var. Burayı hedef alması gerektiğini söylüyor Netanyahu Trump'a. Trump bir türlü ikna olmuyormuş gibi görünüyor. Belki vururuz da diyor. Belki hafta ya belki hafta sonu olur diyor.
Yapabilirim de yapmayabilirim de.
Belki bir etki edemeyebilir korkusu da var. Sığınak delici bomba dahi etki edemeyebilir.
Çünkü daha önce denenmedi.
Tabii. Şimdi şimdi burada şunu söylemek lazım. Eğer buraya e, bu bomba atılacaksa bir kere bu silah, bu, bu buradaki bu savaş uçağı tarafından atılacak. Bu savaş uçağı tarafından atılması bu savaş uçaklarının düşme ihtimali olması anlamına geliyor. Çünkü İran bu bölgeyi S üç yüzlerle koruduğunu biliyoruz. Bu bölgeyi hatırlarsan geçtiğimiz günlerde bir e, İran, İsrail drone'u, İsrail siyası düşürülmüştü. Bunun yakınlarında düşürülmüştü. Burayı iyi koruyor kendince İran.
İran.
Evet, şimdi eğer bu düşürülürse bu teknoloji karşıdaki güçlere geçebilir. Ve İsrail'in askeri uzmanlara göre İsrail, yani Amerika'nın burayı hedef alması durumunda bu uçakların, yani bu B iki uçaklarının en az on iki dalış yapması lazım. on on iki dalış yapması lazım burada etkili olabilmesi için.
E şimdi orayı vurursa nükleer e, Çernobil gibi bir şey olmaz mı?
Evet, olabilir işte. O da var. O işin şey tarafı, bir de vurup başarılı olabilme, olamama ihtimali de var. Yani masada bu konuların da olduğunu söylemek açısından söylüyorum.
Bu iki hafta süreyi bundan mı istiyor?
Yani karar veremiyor benim anladığım kadarıyla. Karar veremiyor. Bu işte G B U elli yediden Mother of Bomb bombasının buraya atılma ihtimali üzerinden konuşuyoruz. Bu, bu, bu uçak tarafından Amerika'nın işte e, oraya gönderdiği savaş grubu, e, as, e, ne diyorlar onlara, uçak gemileri üzerinden bir saldırı olabilme ihtimali üzerinden konuşuyoruz. Burayı vursa dahi etkilememe ihtimali olduğunda üzerinden de konuşuyoruz. Hadi onu geçtik. Eğer bu uçak düşürülürse ihtimal olarak, çünkü e, bu uçaktan atılıyor ve bu uçağın teknolojisi dünyada hiçbir yerde yok ve İran'ın eline bu tür bir uçak geçerse ne olacak konusu da tartışılıyor. Bunun teknolojisi üzerinden de konuşuluyor. Baktığımızda şunu görüyoruz ki her şey biraz karmaşıklaşmış görünüyor. Açıklaması zor.
Bir tek bu M O B bombası mı e, yerin sekiz yüz metre altındaki şeyi etkisiz hale getirebilme ihtimali var?
Yerin sekiz yüz yüz, evet, onda da birkaç tane atabilme üzerinden konuşuluyor. O yüzden on tane dalış yapması lazım. Bir kere de bu işi bitiremez minvalinde konuşmalar sürüyor, deniyor. Uluslararası basını.
Ama bu çok zor değil mi? on kere bunu.
Yani bu uçağın şöyle bir özelliği var, zaten radara yakalanmıyor.
Hmm.
Yani Amerika'nın iddiası bu. Ama tabii yakın bir uçuşta e, hasar görme ihtimali de var.
Ama denendi mi ki daha önce?
E işte de, de, Amerikan, dediğim gibi Amerikaların iddiasına göre diyoruz.
Denenmediği için nereden biliyorlar on ya da on iki?
Niye diyoruz? Çünkü şey, bu arada da Netanyahu tabii yıllardır iki bin, bin dokuz yüz doksan ikiden beri aslında bu açıklamaları bize yapmıyor.
Hı hı.
Aslında bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu açıklamaları yaptığı yer genelde Amerika, fark ettiysen. Amerikan Senatosu, işte Birleşmiş Milletler gibi Amerikan kamuoyuna burada nükleer silah var.
Bu korku A B D'den mi geliyor o zaman? Bu korku A B D'den mi geliyor o zaman?
Efendim?
Bu nükleer silah korkusu.
Ee, şöyle bir şey var.
Beyaz Saray diyor ya hiç bu kadar yakınlaşmamışlardı e, silah yapmaya, nükleer silah.
E, Amerikan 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 siyasetinde, politikasında İsrail'in Yahudi lobisinin etkisi olmadığını düşünmek tabii doğru olmaz. Etkisi çok. Netanyahu'nun da bu ısrarını hep Amerika'ya yönelik yapmasının temel nedenlerinden bir tanesi bu savaşa, İran'la olan savaşına, bölgeyi istikrarsızlaştırmaya çalışmasına bugüne kadar çok başarılı olduğunu söylemek mümkün. Baktığımızda Irak, Lübnan, işte Suriye, aşağıda Ürdün, aşağıda Mısır'a baktığımızda zaten durumu görüyoruz. Amerika'yı da katmaya çalışıyor bu savaşa.
Peki bu artık son nokta mı olur?
Bu artık son nokta mı olur? Bu biraz stresli bir nokta olur. Çünkü Pandora'nın kutusu açılır. Bunu ben demiyorum. Rusya lideri Putin diyor. Putin ne?
Kremlin'de diyor ya bir felakete yol açar diye.
Tabii bu Putin Putin tabii Putin Putin diyor ki biz diyor bunun Pandora'nın kutusunun açılması olarak görüyoruz.
Kremlin'den gelen açıklama bu plan üzerine mi söylendi o?
Yunan mitolojisinde işte o açılmaması gereken kutunun açılması dünyanın felakete gitmesi anlamında bir mesaj veriyor.
Açılmaması gereken kutu Fordo.
Yani nükleer silah, nükleer bir bölgenin vurulması, nükleer bir serpintinin yaşatılması tekrar dünyaya her türlü olasılığı ortaya çıkmasına neden oluyor.